Evet, Efsane Ustam'ın efsane takipçileri, uzun bir aradan sonra tekrar buluştuk. Şükür kavuşturana diyoruz. Arkadaşlar soda bulamadık. Sodaya kıran girmiş. <laughs> Bulamadık. O yüzden bu 93 Şahin'imizi aldık. Kalender Şahin'i. Şahin'i aldığım kardeşim bir toparlamaya niyetlenmiş ama daha sonra vanayı kesmiş. Vana dediğim para vanası, herhalde para bitti. İşte macunla neyim kalmış ortalık. Taban yapılmış, kıyılar köşeleri yapılmış. Ama içeride yapılan tabanlar boyanmamış, çamurluklar boyanmamış, kapı boyanmamış. Karlık kırık. Döşemeler biraz zor halde. Onları toparlayacağız. Ağır ağır bakalım ortaya ne çıkacak göreceğiz. Bilirsiniz biz öyle yazın neyim araba boyamayız. Ala sıcaklarda boyamayız. Ama ne zaman yağmur yağar, sel akar, çamur, hava soğur, şartlar ağırlaşır, biz araba boyamaya niyetleniriz. Demek ki bizim kaderimizde de bu. Bu gördüğünüz yerde Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin doğduğu ev arkadaşlar bu arada. Türbesi, buraya gelmek isteyen arkadaşlar Solfasöl'de. Şuradan yukarı doğru Kanlıdere'ye çıkar. Yukarısı siteler, Karapürçek, Başpınar, Doğantepe Mahallesi olarak <laughs> devam eder. Burada da bir dipnot vermiş oldum. Burada hiçbir sosyal hizmet yoktur. Dolmuş geçmez, otobüs geçmez. <laughs> Arabanız yoksa burada yaşayamazsın. Bakkaldan 5 kilo su alırsın, eve gelene kadar 55 kilo olur. Neyse, uzun lafın kısası. Başlayalım, başlayalım. Yukarı pazar yerinde başlayalım. <laughs> Yo, gece kondu gibi la. Tüh.
Adam korkar la. Alo, bu ne la? Ama
Utanmaz adam. Çayını içmiş oraya bırakmış.
o da ben.
<laughs>
Arabanın direkleri falan sağlam.
Evet, bak araba kasa güzel kasa sınıf.
Kasası güzel. Tavanı da tertemiz yapmış.
Taban yapıldı değil mi?
Açılıyor mu ona bak.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, adam olursa olacak işte. <laughs> Uğraşacağız bakalım. Hadi Allah'a emanet. 93 bir Şaho aldık. Kalender Şahin. Şahin'i toplamaya bir niyet etmişler ama yarıda vanayı kapatmışlar. Herhalde para bitti. <laughs> Macunu da bırakmışlar arabayı. Biz de kardeşlerimizin eksiklerini tamamlayacağız. Boyamızı yapacağız. Ufak tefek sihirli dokunuşlar yapacağız. Güzelleştirme operasyonları. Bakalım ne olacak hep birlikte göreceğiz. Halkı selamlıyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı. Adam tutmaz frenini. <laughs> Aha koca şey. Koca zırıltı. Şimdi az önce gösterdim videonun girişinde. Kapı içleri boyanacak. Şimdi kapı içlerinin maskelemesini, kapamasını yapıyoruz. Fitillerin. Şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi her tarafı iyice bantlamanız lazım ki yani şu arabanın siyah fitillerine, koltuğuna, içine boya gelmesin. Ha yani gelse ne olur? Arabanın iç görüntüsünü yıkmış olursun. Yani bu sefer her tarafı boyalı, yamalı gibi bir araba duruşu olur. O yüzden hani kapamaya biraz özen gösterin. Kapama yani iç kısımlarda yapacağınız boyamalarda.
Bir şey soracağım şimdi.
Evet.
Tabanı komple yapılmış mı? O yüzden mi?
Taban komple yapıldı bu arabanın.
O yüzden şunlar.
Yapıldıktan sonra şuralarda, buralara ilk parça yapıldı.
Alt tabanı komple baştan aşağı yapıldı yani.
Şu içlere de saç büküldü, saç kaynatıldı. Çünkü o macunla kapatılabilecek bir durumda değil. Bir de böyle taban çürüklerinde hani macundu, Dyson'la yapacağın kapamalar çok sağlıklı olmaz. O yüzden çürük parçayı yerinden kesip yeniden saç kaynatmak ömür açısından daha uzun hem de daha güzel işçilik. Biz de ne yapıyoruz? Bunun şimdi boyamasını yapacağız. Çamurluklar zaten macunluydu arabanın. Yapmışlar. Ben üstünden tekrar bir zımparayla bir geçiş yapacağım. Ama zaten kabasını almışlar yani ortada pek uğraşacağımız bir iş yok. Biz aslında direkt bu arabada bir nevi sadece boyaya çalışacağız.
Maskeleme yapıyorum.
Maskelemelerini yapıyoruz şimdi. Dediğim gibi hani olabildiğince atlamayın. Mesela hani arabanın şu kısımlarına boyama yapmayın. Gidip şunu da boyama. Hani ne demek istediğim, arabayı yıkma yani. Gidip şuradaki kablolar, boruları, şu ufak detayları boyamayın yani. Gerek yok. Bu sefer ne oluyor? Arabanı enkazlaştırırsın. Ne olacak? Bant kaçı kaç kuruş. Kapatabildiğin her yeri kapatmaya çalış. Şu marşpiyerin burası şu an ıslak. Kurumasını bekliyoruz. Kuruduktan sonra buraya da kapama yapacağız. <clears throat> Tabii şimdi aşama aşama devam edeceğiz. Bu fitiller yapıştırılacak. Arabaya döşeme takacağız. Arkaya perde koyacağız. Stoplar değişecek.
Bakalım biraz bir uğraşırız bu kalenderi ayağa kaldırmak için.
Arabanın da şöyle çoğu yeri boyasız gibi.
Akşama doğru Hani arabanın bu tarafında zaten boya yokmuştu. Şimdi boya yaptırırken de onu fark ettik. Bu tarafında arabanın boya yok. Tavanda da yok. Bagajda da yok. Arabanın diğer tarafında var bir iki parça boya. Yani 93 model araba. Her tarafı boyalı olsa ne olur ama yok yani arabada boya yok. İş bitiminde boya makinesiyle de bakarız neresinde var neresinde yok diye bir tespit yaparız yani. Yani bir şey iddia <clears throat> ettiğimizden değil, merak açısından yani. Yani normalde buralara kadar çıkmayacağız zaten boyama yaparken de. Gene de boya sıçramasın diye kapatabileceğim her tarafı kapatacağım. Ne olur?
Direkleri temiz ama bak direklerde bir şey yok.
He. Boyamaya 10 dakika geç başlarsın. En fazla bu olur yani. Ama temiz iş çıkar.
Ya altının da komple yapılması iyi olmuş.
Ya zaten altı yapma olmasaydı girmezdim, almazdım yani.
İçi de böyle. Gösterdik zaten daha önce.
Aynen ıslak olduğu için tutmuyor. Neyse biraz daha kurusun, öyle devam ederiz. Şimdi maskelemeyi yaptık. Boyamaya geçiyoruz. Soğuk havalarda tüpü ılık suda biraz ısıtabilirsiniz boyanın akışkanlaşması için. Bakalım ilk katımızı vuruyoruz arkadaşlar. Kapımızı iyice bir açalım. Şuraya kapatma yapmamız lazım. Cepliği boya yapacak. Gelir. Riske girmeyelim abiciğim. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi tekrar kapıyı kurtarmamız lazım. Kapının araya yatacağımız için kapıya da gelebilir. Boyamak için acele etmeyin. Maskeleme düzgün olsun. Yapılan iş temiz çıksın yani.
Önceden bu kadar özenmezdim maskelemeye.
Ya aynen. Özenmezdim.
Baksana.
Cidden özenmezdim. Arkadaşlar da yorumlarda laf ederlerdi bana. Bununla alakalı da.
Şimdi araba çok yıkık bir araba değil yani. Boya hatasıyla da yıkılmasını istemem yani.
Bir günde araba boyuyoruz komple.
Yani
Ufak tefek de olacak yani. Maskeleme hatası.
tabii canım, elimde tesisat olmuş olsa hani olan arkadaşlar bir ayda boyuyor. Biz bu yoklukta bir günde araba boyadık. Yani kaç tane de boyadığımız araba var orada videolarda. Sprey boyada bence en önemli mevzu bir kapamayı iyi yapmak, iki akıtmamak. Abi akıtmadığın sürece normal tabancayla hiçbir farkı yok bu iş. Normalde bu araya astar bile atsak olurdu. Bence hiç gerek de kalmadı. Tabi biraz da beyaz rengin avantajı çıktı burada ortaya. O yüzden çekebilirsin hatta boyadığımız yeri.
Tertemiz oldu.
Oralarda macun yoktu zaten. Orada şimdi gördüğünüz gibi aracın tabanı yapıldı. Oralara saç kaynatıldı bükülüp. Onun üstüne direkt güzelce bir kapamayı yapıp boyamasını atıyoruz. Devam edelim. Normalde bu tarz sacın üstüne astar atmanız gerekebilir. Ben kapamayı yavaş yavaş yapacağım için o yüzden o kadar takılmıyorum o işe. Şu kapının orayı bir maskelememiz lazım. Bazı maskeleme yapmadığınız yerleri de boyama esnasında görebilirsiniz. Şu an mesela benim gördüğüm gibi unuttuğum yerleri boya gelmesin diye kapatmaya devam ediyor. Bu tarz işleri vakit probleminizin olmadığı zamanlar yapın. Acele gelmesin. Şurayı yaptık mı? Devam edelim. İç kısım kuruduktan sonra dışı en son yapacağız. O yüzden ona devam etmiyorum. Videonun devamında buraları da boyamasını göstereceğim. Buralar boyanırken de anlatacağım şeyler, boya teknikleri var. Oradan izleyebilirsiniz. Astar olmadığı için biraz fazla vurun. Astarsa da boya kapama yapsın diye.
Tamam, şimdilik yeter bura. Şimdi diğer tarafı kurumaya çektik. Bu tarafın maskelemesine devam ediyoruz.
Koltuk da çok güzelmiş.
Koltuk şey ya, özel. Rekore koltuk. Ama bunu ısıran fare İspanyoldu.
Yandan rekoreli.
Tabii yanından rekoreli. Özel Sprinter usta işçiliği var burada. Yemiş burayı. Kendisi nerede belki? İçeride falan olabilir de. <laughs> Ustam terk etmiş buraları.
Oğlum.
<laughs>
Testo şöyle çekiyor ya videoları. Testo Taylan.
Evet, dibe dibe. Dibe dibe yanaşıyor kardeşim. Ya dükkanım olmuş olsa sırf şu bantlama için eleman alırım. Ben nefret ediyorum şu maskeleme işinden. Kardeşim her şey hazır olacak diye boyamaya gitti şimdi. Ama olmuyor işte arkadaşlar.
Değil, arabayı da sattığın tüm adamlar videoları izliyor herhalde.
Kardeşlerim izliyorlar ya. Hepsi de memnun hani. Arabaları da görüyorum. Boyadığım arabalar bazıları yanıma da geliyor. Hani spreyle boyadım yok bir ay dayanmaz, 2 ay dayanmaz. Ne la, ben spreyle boyadığım arabayı adama satmışım, 6 ay adam binmiş, adamdan geri aldım. 2-3 ay kendim bindim, tekrar geri sattım. Hiç de bir şey olmamış yani.
Herkes memnun.
Herkes de memnun yani. Ya önemli olan şu. Adam arabayı satayım, parayı alayım, kıyıya geçeyim değil ya. Biz sattığımız her arkadaşla, hani araba verdiğim her insanla arkadaş oluyoruz. Ne oluyor? Onun çalıştığı sektöre bizim bir işimiz düşüyor. O bize bir şey soruyor. Ya uzayan kol bizden olsun hesabı. Niye insanlarla düşman olasın ki? İyi olmak varken.
Zaten şu arada böyle bir araba ticareti yok yani. Mesela kırık dadı yok. Bir Kızılcahamamlı lafın dadı yok. Diğer taraf kurumada bu tarafın maskelemesini yaptık. Yani gözle gördüğümüz her yeri kapatmaya çalıştık. Şimdi buranın boyasına geçiyoruz. Astarsız boya attığınız zaman kapama için biraz boyayı fazla kullanacaksınız. Tabi akıtmamaya da özen gösterin. Bura bir kat bir kurusun. Diğer tarafa geçelim. Hatta şu köşeye ekstra bir giydirme yaptık. İşlem gayet başarılı. Kurumaya çekiyoruz. Atladığımız bir yer var mı? Ona bakalım. Vidaları da hatasız hale getirdik. <laughs>
Takma yok oldu.
Sökme takma yok. Üstte de bir ufak bir çalışma yapabiliriz. <laughs> Gerek yok. O da hatıra kalsın. Şimdi araba maazallah hatası boyasına dönüşür. Bizim yüzümüzden olmaz. Şimdi kurumaya geçeceğiz. Daha sonra çamurlukları boyamayı göstereceğim arkadaşlar.